Benim çocukluk hayalim olan kuaförlük sevdamı buraya kadar getirebilmeme yardımcı olan başta Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'a, KO MEK ailesine ve emeği geçen herkese şahsım ve tüm kursiyer arkadaşlarım adına teşekkür ederim.
Halk Üniversitesi ünvanını hakkıyla elde eden bir kurum haline döndü. Ramazan ayı geliyor, fakir sofralarına KOMEK hurması diye misafir oluyorlar. Deprem oluyor, KOMEK vefası adı altında oralara koşuyorsunuz. Sosyal hayatın içinde de bizzat varsınız. Bir genç kızımız evlenecek oluyor, KOMEK bohçası oluyorsunuz. Çevreyle ilgili, sıfır atıkla ilgili bir program yapılacak oluyor. Türkiye'nin en güzel programlarından birinin en önemli partneri oluyorsunuz. KOMEK gerçekten bir yönden baktığınızda bir sivil toplum kuruluşu. Belki Kocaeli'nin en büyük STK'sı oldu KOMEK.
Evet, alkışlarınızla. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben Bismillah diyeceğim, siz de keseceksiniz. Tamam mı? Tamam mı? Hazır mıyız? Hadi ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Var mısın?
Teşekkür ederim. Teşekkür.